Diyelim.
Aferin sana.
Alkış.
Ters koyar böyle.
Bravo.
<laughs> Çok güzel.
Alkış.
Emmeyi koyuyor. Suyu alıyor.
Emme'ye çay lazım teyzesi.
Nasıl yaslanıyor ama? Bu yatak başına.
Bir de arkasını yaslanıyor yatağın başına.
Ayaz dedi gitti diye Ayaz gitti.
Çal bakalım.
Ay çok güzel.
Aa, harika bir şey.
Yerim seni, yerim kurban olayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şey yapacak. Saza belki de heveslenecek Gonca.
<laughs> Oley.
Ya saz olması gerekmiyor.
İnşallah ya. Bir şeye
Müzik, bir müzik aletini
Ama
heveslensin
severse çok güzel
yani bence müziğe
ya, ne güzel.
olur tabii.
şeyi var.
Evet.
Emme'yi çay aldı oraya koydu emmeyi.
Bir ilgisi var.
Çok güzel. Başardı.
Yani nasıl?
Bravo.
Şimdi ben ona ben ona
Arkandan geliyor birisi bak ne mutlu.
İnşallah.
ninni, ninni söylüyorum ya mesela.
Ha.
Bazı yerlerini benimle söylüyor.
Bak.
Mesela işte benim annem canım annemi söylüyorum işte diyelim. Ondan sonra mesela ninniler söyle bana yerinde
Yukarıda bir bekarlar oturuyordu.
Hadi çal beni.
Sazı vardı Erdem'e verdiler rahmetli.
ninniler <laughs> yapıyor.
Ya.
Başka
Gonca bak.
Ben dedim bize verin bize diyorsun.
bir yerini söyleyemiyor.
Dayı verdi sanki onu.
Sürekli orayı söylüyor.
He.
Ninniler. Keşke alsaydı.
Şunu biliyor musun?
He.
Hadi çal.
Bebek.
Hani Cihan'ın şey, evet evet biliyorum.
Uyku Cihan şeyi. İndirdin mi?
İndirdim.
Bak
Oley.
Benim, benim
biliyormuş.
Harika bir ses.
hiç haberim yok. Söylesene.
Ha, ya ben bayan arkadaşlarıma söyledim yani.
Hayır, Cihan'ın yaptığını hani bakarız ederiz ne bileyim yani.
Ha.
Cihan'ın, gerçi Cihan değil yazılımcısı da iki arkadaş yaptılar.
Bravo.
Yazılımcı bir arkadaş var. İki kişi beraber yaptılar.
Ömer.
Bak bir anneanne bir şey söylüyor
Ne, ne yapıyordu Ömer?
İndirdim, e, oy da kullandım.
canım.
Kim çalıyor onu?
Hmm, güzel.
Bütün e, annelere de gönderdim.
Ömer çalıyormuş Ömer.
Yorum yapmak iyi oluyormuş
Ömer mi çalıyor? Ömer çalıyor.
Evet
Ömer çalıyor.
galiba.
evet.
Ne çalıyorsun? Nasıl çalıyorsun bakayım?
Yorum da yaptım.
Nasıl çalıyorsun?
Biz yaptık mı yorum?
Den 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 den
Hadi bir daha yap.
Yorum yapan
Hani
den den.
görünüyor mu?
çok güzel, e, çok işime yaradı. Harika bir
Söyledim.
A-
uygulama falan gibi
Kimin
Evet, bu
böyle.
yaptığı görünüyor mu?
kadar.
Görün.
Bilinmiyor mu?
Görünüyor.
Aferin.
İstersen görünüyor galiba.
Ay bayıldım.
Hani şimdi danışıklı dövüş gibi
Harika.
Yazda.
gerçi kim anlayacak?
Aynen ya.
Ha, kimin o şeyinde.
Yoruldum.
Beğendin mi? Çok güzel, değil mi?
Alkış.
Al.